Kaosun maliyeti nedir? Neden biz bu kaosu düzeltelim? Kaos tabii ki en önemli kısmı para yaratamamak. Yani ileriye dönük yolculuğumuzda bize kaynak olacak unsurlarla ilgili sürekli panik halinde olmak. Yani para gelecek mi? Para ne zaman çıkacak? Ay bu çek geldi, şimdi ne yapacağım? Duygularından arınmamız lazım. Bu bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi. Finansal okuryazarlık konusunda nasılsınız bilmiyorum ama bir işletme sahibinin en önemli geliştireceği kaslardan bir tanesinin bu olduğunu biliyoruz. Bunun için önerilerimiz neler? Tabii ki kazandığınız parayı nasıl kazandığınızı bilmek, aynı zamanda nasıl harcadığınızı bilmek. Yani nakit akış tablonuz var mı? Yoksa bunu geliştirmek için ne yapmalısınız? Bu sadece bir mali müşavirin ya da işte muhasebecinizin işi değil ama onlarla bile ne konuştuğunuz, nelere odaklandığınız çok önemli. Öyle değil mi? Ben biliyorum ki bir yıl boyunca finansal rakamlarına bakmayan, yani hani işler yolundaysa, bir şekilde işte krediler patlamadıysa, bilmem kasa sorunu yaşamıyorsanız sanki bu iş düzenliymiş gibi görünüyor. Bununla birlikte aslında bir işletme sahibinin yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi nakit girdi ve çıktı haritasını oluşturabilmek. Bir başka unsur, sunucum, sevgili sunucum, neden böyle yaptın bana? <laughs> Murphy mi? Teşekkür ederim. Şimdi bir başka unsur başa baş noktası. Birçok bizimle birlikte çalışan danışanımızın şunu söylediğini biliyorum. Başa baş noktasının böyle hesaplandığını bilmiyordum. Ya da bunun ne kadar kritik bir şey olduğunu bilmiyordum. Başa baş noktasını hesaplamayı bilmemek sizin aslında ne için çabaladığınızı, yapacağınız fiyatlama planlarını vesaireyi o kadar etkiliyor ki onun için bütün kazancını, yani bir birim bile sattığınızda bütün sabit giderlerinizi, toplam giderlerinizi karşıladığınız gelir noktasının ne olduğunu bilmeniz lazım ki bu gelir noktasına ulaşmak için kaç birim ürün satmanız lazım. İşte bunlarla ilgili çalışmaları yapmanızı bekliyoruz. Bütçe ve raporlama çok önemli. Şimdi ben 30 yıllık iş hayatındayım. Bunun 20 senesi bankacılıkta geçti. Orada da hep bunu deneyimlerdim zaten. Hani bankadan kredi almaya gelirler ama bu krediyi ne yapacaklarını hiçbir zaman bilmezler. Bütçeleri yok. Yani paraya ihtiyaçları olduğunu biliyorlar. Ama bu parayı nerede, ne sıklıkta, ne şekilde değerlendireceklerini bilmeyen çok işletme sahibi tanıdım. 10 yıldır da kendi danışanlarımla çalıştığımda bütçe meselesinin, hani bütçe kelimesi bile korkutucu mu geliyor bilmiyorum ama geleceğini planlama, forecasting yani tahmin etme konusunda sıkıntılar olduğunu görüyorum. Bunu yapmaktan kaçınıyor işletme sahipleri. Halbuki geleceği tahmin, yani bir de şöyle bir gerekçeleri var, mazeretlerimiz var ya. Yani Türkiye'de geleceği planlamak çok zor.
Çok katılıyorum. Ben de burada yaşıyorum. Bununla birlikte hiç planlamamanın maliyetine katlanıyorsunuz. Onu ne yapacağız? Değil mi? Onun için bütün bunlar için bir çaba göstermek, önce öğrenmek, sonra uygulamak lazım. Onun için gösterge paneliniz, yani bunu hep metaforu hep anlatırız. Bu sizin şahane kurduğunuz ve muazzam meşakkatli yolculuk yapacağınız bu arabanızın gösterge panelinde ne var? Yani hangi göstergeleri dikkatli izliyorsunuz? Hangi rakamları biliyorsunuz? Bu rakamlar sadece finansal, hani rakam deyince sırf finansal göstergelermiş gibi düşünülüyor ama her konuda gösterge takibi yapabilirsiniz aslında. KPI'lerde bir gösterme, başarı kriterleri de bir rakamsal gösterge. Satışla ilgili yaptığınız tüm şeyler aslında ölçülebilir ve değerlendirilebilir.